Mevcut kapasitenin üstünde bir seyirci kitlesi geldi. Muğla bu. Muğla'nın bütün o geçmişteki kültürel değerlerini ve bu kültürün üstünde yeşermiş olan Muğla'yı ve Muğla insanını müzikle, Mozart'la, sanatla buluşturmamız lazım. Bunun da en güzel yeri, sizin de söylediğiniz gibi yüzyıllar sonra ilk defa bir büyük sanatçıyla ve yine çok büyük bir sanatçının eserleriyle buluşturduk. Olağanüstü bir geceydi. Bir belediye başkanı olarak bundan çok büyük bir mutluluk duydum.
Biz şu an tiyatrodayız. İnanılmaz heyecanlıyım. Çok güzel. Tahmin ettiğimizin çok ötesinde izleyici geldi. Bence duyulmaz bir mutluluktu. Yaklaşık 1650 yıl sonra tekrar bu tiyatronun basamakları, orkestraları, sahne binaları böyle dile geldi. Dilerim bu devam eder. Biz tiyatroya daha çok ağırlık vereceğiz ve bunları tamamlayacağız. Gelecekte daha çok insanlarla burada bir araya gelmek ve burada Stratonikea'nın güzelliğini paylaşmak istiyoruz. Ben herkese teşekkür ederim. Bu tarafına yaptığı çok özel bir resim. Hem tabloda hem de çanta ikram edeceğim.
Lütfen, lütfen.
Sizin kendi resminiz.
Lütfen. Hanımefendi, görevinizi yapmaya gelin lütfen.
Stratonikeia araştırmacı için teşekkür ederim.
Cana can katıyor.
Alaturkaonline.com, the first Turkish e-newspaper in the US. Alaturka.